Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde İl Pandemi Kurulu olarak toplandık ve bir takım ekstra kararlar aldık. Düğünleri 2 saate indirdik ve diğer toplu etkinlikleri de yasakladık. Maalesef Mart ayından Ağustos ayına kadar normal seyrinde giden Covid vakaları son bir ay içerisinde ciddi bir artış eğilimine girmiş durumda ilimizde. Buna paralel olarak da ölüm sayıları da aynı şekilde artmış durumda. Şu ana kadar ilimizdeki Covid nedeniyle ölü sayısı, vefat eden vatandaş sayısı 30 civarında. Bu tablo bize gösteriyor ki Covid pandemisini çok daha ciddiye almamız gerekiyor. Vatandaşlarımızdan ricamız özellikle maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymalarıdır. Yine kalabalık ortamlardan uzak durmalarını özellikle rica ediyoruz. Covid vakalarındaki artışın ana sebebi düğün, nişan, taziye gibi toplu etkinlikler ile aileler arası ziyaretlerdir. Bu nedenle vatandaşlarımızdan ricamız maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymalarının yanı sıra kalabalık ortamlardan ve bu tarz ziyaretlerden de uzak durmalarıdır.